Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugün size kamburluk için oldukça etkili 4 tane çok basit egzersiz göstereceğim. Omuzlarımızın öne doğru geldiği, sırtımızda bu çıkıntının geriye doğru gittiği duruma biz kifoz diyoruz. Yani halk dilinde bilinen adıyla kamburluk. Kamburluğu oluşturacak günlük hayatımızda birçok sebep olabilir. Bunlara örnek verirsek eğer uzun süreli bilgisayar başında çalışmak, telefonla uzun süreli ilgilenmek veya bu duruşu oluşturabilecek hangi işi yapıyorsak, hangi aktiviteyi yapıyorsak kamburluğumuz oluşabilir ve kamburluk başladıysa da kamburluğumuzu artırabilir. Bu yüzden bu göstereceğim egzersizler sadece kamburluğu olan kişilere değil, kamburluğu engellemek için de yapacağımız egzersizler olmalıdır. Şimdi kambur duruşumuzda kaslarımıza ne oluyor? Kısaca bundan bahsedelim. Omuzlarımız öne doğru geliyor demiştik. Arkada da böyle bir çıkıntı oluyor. Vücut böyle dura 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 öndeki kaslarımız kısalıyor. Arkadaki kaslarımız da güçsüzleşiyor. Bu eğer önlem alınmazsa da kamburluğumuz gittikçe ilerliyor. Yani buna bir yerde dur demeliyiz. Bunun için öndeki kas grubumuzu germeliyiz, açmalıyız. Arkadaki kas grubumuzu kuvvetlendirmeliyiz. Yani vücudun o bozulan dengesini yeniden sağlamalıyız. Ben çoğunlukla çevremde gençlerde bu sorunu görüyorum ve şu diyalog çok karşıma çıkıyor. Yavrum dik dur, omuzlarını geri al, bu ne duruş? Yani anneler de aslında durumun farkında. Buradan gençlere seslenmekle beraber kendini de genç hissedenlerle diyorum ki hadi egzersize gidelim. Şimdi ilk egzersizimizi göstermeye geldik. Burada ihtiyacımız olan sadece bir duvar. Elimizi duvara başımızın hafif üstünde olacak şekilde yerleştiriyoruz. Dirseğimiz düz bir şekilde duruyor ve yapmamız gereken sadece gövdemizi çevirmek. Çevirebildiğimiz kadar çeviriyoruz. Şu bölgemiz geriliyor şu an. En çok gerilmeyi omuz başında hissedeceğiz. Hissettim. En az 15 saniye duruyoruz ve bıraktık. Dön. Şimdi tekrar elimiz hiç hareket etmiyor. Elimizin yeri sabit. Gövdemi çevirdim. Gerginliği hissettim. Burada 15'e kadar sayıyorum. Ve döndüm. Son kez bir kere daha göstereceğim. Dirseğimiz dümdüz duruyor. El ve dirsek hareket etmiyor. Gerginliği hissettim. Şu an bende çok fazla hissettiriyor kendini. Durdum burada 15 saniye.
Ve bıraktım. Birinci egzersizimiz bu. Sadece duvara ihtiyacımız var dediğim gibi her yerde yapabileceğimiz bir egzersiz. İkinci egzersizimiz için bu sefer sadece tek bir duvar değil, iki duvar gerekiyor. Çünkü bir duvar köşesine ihtiyacımız var. Bunun için dönüyoruz duvara. Ön kollarımız duvarla temasta. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Gövdemizi öne doğru itiyoruz. Yine gerilmeyi aynı yerde hissedeceğiz. 15 saniye durup bırakıyoruz. Şu bölgemizde gerilmeyi hissettik. Kollarımız bu şekilde öne doğru gidiyoruz. Şimdi tekrar göstereyim. Kollarımızı şu ön kısımlarını, dirsekten aşağı kısımlarını duvara yerleştirdim. Öne doğru gidiyorum. Burada 15 saniye kadar durdum ve bıraktım. Egzersizin çift yönlü olması için şunu da yapabiliriz. Geldik, koyduk. Öne doğru gittik. Bu sırada eğer şu sırtımızdaki kürek kemiklerimizi de birbirine yaklaştırmaya çalışırsak eğer hem sırt kasımızı kuvvetlendiririz hem de bu ön taraftaki kaslarımızı germiş oluruz. İkinci egzersizimiz de bu şekilde. İlk iki egzersizimiz öndeki kaslarımızı germe egzersiziydi. Burada kısalan kaslarımızı uzatmaya çalıştık. Sonraki iki egzersizimiz de sırt kaslarımızı kuvvetlendirme egzersizi olacak. Bunun için kollarımızı şöyle sanki W şeklinde tutuyoruz ve kürek kemiklerimizin arkasına doğru kuvvetli bir şekilde çekiyoruz. Şöyle yandan göstereyim. Kollarımız yukarıda, dirseklerimiz bükülü şekilde tuttuk ve aşağı doğru çektik. Şu an ben oradaki kasılmayı hissediyorum. Bir de arkadan göstereyim. Kollarımızı tuttuk bu şekilde. W duruşu. Aşağı doğru çektik. Kürek kemiklerimiz birbirine yaklaştı. Burada duruyoruz. Yaklaşık 5-6 saniye dur ve bırak. Çok kolay değil mi? Ama şu an ben orada o kasılmayı çok güzel hissediyorum. Şimdi son egzersizimize geldik. Bu dördüncü egzersizimiz kuvvetlendirme egzersizi. Yine bir duvara ihtiyacımız var. Kollarımızı bu şekilde tuttuk. Duvarı itiyoruz. İterken de hareket ettireceğiz. Aşağı geldik. Burada kürek kemiklerimizi birbirine iyice yaklaştırıyoruz ve aynı zamanda kolumuzu itiyoruz. Yukarı.
Aşağı indik. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Kollar duvara itsin. Yukarı. Şimdi son kez gösteriyorum. Aşağı indi. Kürek kemikleri birbirine yaklaştı. Duvara ittim. Yukarı. Egzersizlerimiz bu kadar. Eğer bunları düzenli yaparsak ve emin olun günde sadece 10 dakikamızı alacak. Belki o kadarı bile almayacak. Düzenli yaparsak gözle görülür farklar göreceğiz. Bu da yaklaşık 4-6 hafta arasındaki bir süreyi kapsayacak. Bir ay sonra artık o kambur duruşumuz yavaş yavaş düzelecek. Daha özgüvenli dik bir duruş elde edebileceğiz. Daha fazla problemler için egzersiz görmek istiyorsanız eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olursa eğer Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya videonun altındaki yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.